Yürek yürekten selamlıyorum. Bu buluşma tarihi açıdan arkadaşlarımızın da söylediği gibi son derece önemli bir buluşma. Bu buluşma şimdiden tarihe gelişmiş, geçmiş bir buluşma. Alevilerin siyasal tarihini yazacaklar yarın. Alevilerin en azından Cumhuriyet süreci boyunca doksan yıllık tarihleri boyunca ilk kez Türkiye'de bir seçim öncesi Alevi kurumlarının bizzat kendilerinin kaleme aldığı, içeriğine ve taleplere tamamıyla kendilerinin karar verdiği bir bildirgenin bir siyasi parti tarafından ilk kez Türkiye'nin siyasal tarihinde kabul edildiği gün diye bugün bu buluşma tarihe geçiyor sevgili canlar. Diğer taraftan bu buluşmanın bir tarihi özelliği de yaklaşık yirmi beş yıldır gerek Türkiye olsun gerek Avrupa olsun coğrafi olarak nerede olursak olalım Alevilerin bu ülkede alın yazılarını, kaderlerini katliamlar ve acıların ötesine taşıyarak Alevilerin kendi kimlikleriyle, kendi inançlarıyla var olmaları mücadelesine önderlik etmiş Demokratik Alevi Hareketi'nin bütün önderlerin, öncülerinin de bu buluşmada bugün bu siyasi tavrın arkada olmalarını deklare etmeleri de tarihi bir adımdır. Bugüne kadar ne yazık ki Alevi toplumu milyonları bulan sayımıza rağmen, gücümüze rağmen kendi adımıza seçenekler oluşturamadık. Kendi adımıza siyasi duruşlar oluşturamadık. Dolayısıyla Alevi toplumunun toplumsal çıkarları uğruna bir arada olamadık. Sayımız bugün sembolik olarak da olsa burada az olmakla birlikte bugünkü buradaki irade Türkiye'de kendi kökleri üzerinden var olma mücadelesi yürüten Alevilerin bir iradesidir. O kapsamda arkadaşlarımızın söylediği gibi bu bir yeni dönemdir, ilktir. Amacımız ve arzumuz odur ki Aleviler bugüne kadar yanlış olan siyaset, siyaset ilişkilerini bu yol ve bu yöntem üzerine devam ettirsinler. Bu yol ve bu yöntem nedir? Bir toplumu karşı karşıya kaldığı sorunlarda kurtuluşa götürecek reçete onun örgütlü iradesidir. Onun toplumsal sorunlara çözüm önerileridir. Ve bugün sevgili arkadaşlar uğruna yirmi beş yılımızı feda ettiğimiz bütün taleplerimizin, bütün istemlerimizin bu bildirgede ne bir artı ne bir eksi ilave edilmeksizin H D P'nin parti programına dahil edilmesi, arkadaşlarımızın da söylediği gibi bugün belki aramızda değiller.
yirmi beş yıl içerisinde bizlerle beraber mücadele eden arkadaşlarımızın, toprak altında olan arkadaşlarımızın da özleminin hayata geçmesidir. Biz böyle bir Türkiye istiyorduk, böyle bir Alevi toplum istiyorduk. Birilerinin karşılıksız arka bahçesi olmayan, kendini, itibarını, ilke ve taleplerini seçim bildirgesine aldırmadan sadece yedi ceddimizde şu partiden diye bildiğimiz geleneksel alışkanlık üzerine hareket eden bir toplum değil, bütün toplumumuzun kurtuluşunu esas alan anlayış üzerinden siyaset yapma anlayışı Alevi toplumunun bugüne kadarki kendine zarar veren siyaset tarzından kopuşudur. Doğru hedefe yönelmesidir. O kapsamda bizim açımızdan siyasi partiler araçtır. Siyasi partiler bir toplumun hedef koyduğu amaçlara varmada kullandığı, içinde yer aldığı bir organizasyondur. O nedenle bugün Demokratik Alevi Hareketi'nin iradesinin burada olması her şeyden üstündür. Bir duruş sergilemesi her şeyden üstündür.